Kafam ağrıyor ya. Yazın ortasında hasta olabilen tek insan, insan benim herhalde. Onu sikeyim. Bunu yapmasam... Hmm. Ay. Ne gibi koktu bu? Bir şey gibi koktu ama. Kalpli bu arada. Neyse sonra Ugg'larım var ama köpeğim Ugg'larımı yedi. Yani hangisini yemişti? İkisini de yemiş. Bu burası, dur bekle göstereyim. Olmuş. Bunları da atacağım. Sonra bunu da altını parçalamış. Köpek de hissetti herhalde. <laughs> Neyse çok güzeldi bunlar ama ya. Ee, bir tane bir şey varmış. <laughs> Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, daha yeni videolarla karşınızda olacağım ama şu an çok taşınma yüzünden çok enerjim yok. O yüzden ee, belki.
I'm the next step, waiting in the wings. I'm an animal trapped in your car. I am all the day that you choose to ignore. You are all I need. You're all I need. I'm in the middle of your picture.
In the I am a moth who just wants to share your life. I'm just an insect trying to get out of the night. I only stick with you because there are no others. You're all I need. You're all I need.
Ay. Aşkını mı sen seviliyorsun? Bense bekliyorum. Den geliyorsa azıcık sevsene beni.